Senden ayrılalı hiç yüzüm gülmez. Sensiz dünya hayal düş gelir bana. Çiçekler açılsa gönlüm açılmaz. Sensiz yaz bahara Kış gelir bana bana Kış gelir bana bana Kış gelir bana bana Kış gelir bana bana Sensiz yaz bahar ayları Kış gelir bana bana Kış gelir kış gelir bana bana kış gelir bana bana Gönlüm alçak yükseklerden uçamam Ayarın elinden bade içemem Alem bir yan olsa senden geçemem. Senin aşkın cümlesinden baş gelir bana bana, baş gelir bana Baş gelir bana bana Baş gelir bana bana Senin sevdan cümlesinden Baş gelir bana bana Baş bana bana baş gelir bana bana baş gelir bana bana